Kendimi seviyor ve doğal olarak da hayatıma sevgi dolu ilişkileri çekiyorum. İlişkimde güçlü ve sevecenim. Sevgiyi ve hazzı hak ediyorum. Şimdi mutlu ve doyum verici bir ilişkiyi kabullenmeye hazırım. Artık tüm ilişkilerimi iyi bir şekilde yürütmeye hazırım. Kendimi daha çok sevdikçe karşımdakini de daha çok seviyorum. Şimdi tam istediğim kişiyi hayatıma çekiyorum. Şimdi harika bir ilişkimiz var. Kusursuz eşim için artık yüce bir çekiciliğe sahibim. Hayatımın bereket enerjisiyle değişmesine izin veriyorum. Hayallerime ve hedeflerime adım adım yaklaşıyorum. Hayatımdaki değişimleri huzurla kabul ediyorum. Değişimleri sakinlikle, huzurla kabul ettikçe her şeyin hayrıma olduğunu görüyorum. Kendimi güzelliklere ve yeniliklere açıyorum. Kendimi seviyor ve doğal olarak da hayatıma sevgi dolu ilişkileri çekiyorum. İlişkimde güçlü ve sevecenim. Sevgiyi ve hazzı hak ediyorum. Şimdi mutlu ve doyum verici bir ilişkiyi kabullenmeye hazırım. Artık tüm ilişkilerimi iyi bir şekilde yürütmeye hazırım. Kendimi daha çok sevdikçe karşımdakini de daha çok seviyorum. Şimdi tam istediğim kişiyi hayatıma çekiyorum. Şimdi harika bir ilişkimiz var. Kusursuz eşim için artık yüce bir çekiciliğe sahibim. Hayatımın bereket enerjisiyle değişmesine izin veriyorum. Hayallerime ve hedeflerime adım adım yaklaşıyorum.
Hayatımdaki değişimleri huzurla kabul ediyorum. Değişimleri sakinlikle ve huzurla kabul ettikçe her şeyin hayrıma olduğunu görüyorum. Kendimi güzelliklere ve yeniliklere açıyorum. Kendimi seviyor ve doğal olarak da hayatıma sevgi dolu ilişkileri çekiyorum. İlişkimde güçlü ve sevecenim. Sevgiyi ve hazzı hak ediyorum. Şimdi mutlu ve doyum verici bir ilişkiyi kabullenmeye hazırım. Artık tüm ilişkilerimi iyi bir şekilde yürütmeye hazırım. Kendimi daha çok sevdikçe karşımdakini de daha çok seviyorum. Şimdi tam istediğim kişiyi hayatıma çekiyorum. Şimdi harika bir ilişkimiz var. Kusursuz eşim için artık yüce bir çekiciliğe sahibim. Hayatımın bereket enerjisiyle değişmesine izin veriyorum. Hayallerime ve hedeflerime adım adım yaklaşıyorum. Hayatımdaki değişimleri huzurla kabul ediyorum. Değişimleri sakinlikle ve huzurla kabul ettikçe her şeyin hayrıma olduğunu görüyorum. Kendimi güzelliklere ve yeniliklere açıyorum. Kendimi seviyor ve doğal olarak da hayatıma sevgi dolu ilişkileri çekiyorum. İlişkimde güçlü ve sevecenim. Sevgiyi ve hazzı hak ediyorum. Şimdi mutlu ve doyum verici bir ilişkiye kabullenmeye hazırım. Artık tüm ilişkilerimi iyi bir şekilde yürütmeye hazırım. Kendimi daha çok sevdikçe karşımdakini de daha çok seviyorum. Şimdi tam istediğim kişiyi hayatıma çekiyorum. Şimdi harika bir ilişkimiz var. Kusursuz eşim için artık yüce bir çekiciliğe sahibim.
Hayatımın bereket enerjisiyle değişmesine izin veriyorum. Hayallerime ve hedeflerime adım adım yaklaşıyorum. Hayatımdaki değişimleri huzurla kabul ediyorum. Değişimleri huzurla, sakinlikle kabul ettikçe her şeyin hayrıma olduğunu görüyorum. Kendimi güzelliklere ve yeniliklere açıyorum. Kendimi seviyor ve doğal olarak da hayatıma sevgi dolu ilişkileri çekiyorum. İlişkimde güçlü ve sevecenim. Sevgiyi ve hazzı hak ediyorum. Şimdi mutlu ve doyum verici bir ilişkiyi kabullenmeye hazırım. Artık tüm ilişkilerimi iyi bir şekilde yürütmeye hazırım. Kendimi daha çok sevdikçe karşımdakini de daha çok seviyorum. Şimdi tam istediğim ilişkiyi hayatıma çekiyorum. Şimdi harika bir ilişkimiz var. Kusursuz eşim için artık yüce bir çekiciliğe sahibim. Hayatımın bereket enerjisiyle değişmesine izin veriyorum. Hayallerime ve hedeflerime adım adım yaklaşıyorum. Hayatımdaki değişimleri huzurla kabul ediyorum. Değişimleri sakinlikle ve huzurla kabul ettikçe her şeyin hayrıma olduğunu görüyorum. Kendimi güzelliklere ve yeniliklere açmayı seçiyorum. Kendimi seviyor ve doğal olarak da hayatıma sevgi dolu ilişkileri çekiyorum. İlişkimde güçlü ve sevecenim. Sevgiyi ve hazzı hak ediyorum.
Şimdi mutlu ve doyum verici bir ilişkiyi kabullenmeye hazırım. Artık tüm ilişkilerimi iyi bir şekilde yürütmeye hazırım. Kendimi daha çok sevdikçe karşımdakini de daha çok seviyorum. Şimdi tam istediğim kişiyi hayatıma çekiyorum. Şimdi harika bir ilişkimiz var. Kusursuz eşim için artık yüce bir çekiciliğe sahibim. Hayatımın bereket enerjisiyle değişmesine izin veriyorum. Hayallerime ve hedeflerime adım adım yaklaşıyorum. Hayatımdaki değişimleri huzurla kabul ediyorum. Değişimleri sakinlikle, huzurla kabul ettikçe her şeyin hayrıma olduğunu görüyorum. Kendimi güzelliklere ve yeniliklere açıyorum. Sevgiyle kalın.